Git git. Git biraz daha. Bak meşale göreceksin. Git biraz daha.
Aynen.
Heh.
Aynen.
Neredesin?
Gel şimdi buradan aşağı inelim. Geri evimizi bulmaya çalışalım.
Lan. İnşallah buluruz.
Uğraştık eve.
Aynen.
Önceki bölüm ikinci iki veya birinci bölümü hatırlamıyorum.
İzleyenler bilir.
O bölümü izleyenler biliyor.
Bilir. Bekle ben de geleyim. Tamam.
Hadi.
Tamam hadi. Altın falan var, alak mı?
Al sen. Ben de bizim evi arıyorum. Ya buradan çok geçtik gibime geliyor ya.
Harbiden ha.
Aa, kırık taş ver.
Ha. Bak. Boynum ağrıdı ya.
Allah. Hiç mob da yok diyecektim tam.
Ve
Ahmet'e buldum ben çıkışı.
sen nereden gittin?
Bilmiyorum. Buradan geldiğimi hatırlıyorum. Çakıl falan düştü. Aynen. Sonunda ya. Ama işte burayı buldum da nereden geldiğimi bulamadım hala. Buradan geldiğimi hatırlıyorum ama. İsim etiketimizi görüyor muyuz acaba?
Ben göremiyorum. Nasıl çıkmam?
Görmüyorum ya. Hatta çakıl düşmüştü ama yukarıdan mı geldim acaba ya? Yukarıdan gelmiş olabilirim enerji yaparak.
Ha.
Buldun mu?
Burası mı kanka bak.
Evet evet evet. evet. Şimdi oraya geleceğim. Bekle iki dakika.
Hı.
Hiç gelmeyin buraya ya. Sana doğru geliyorum. Tam buradan mı pardon. Sen burada değil misin?
Bekle. Burada bir sürü kırık taş var. Bekle.
Bekliyorum zaten.
Aa yok lan, kayboldu.
Ben kaybolmadım vallahi. Ben buldum herhalde. Aha, elmas buldum vallahi.
Hmm.
Bir tane mi? Bir tane ne abi ya? Elmas niye var bir tane ise?
Harbiden ya.
Lan.
Ben bir yerlerden gidiyorum ama.
Canım çok az ha. kırk iki demirim var.
Ha. Benim yirmi beş.
Senin? Tamam, demir set çekmeye yeter senin. Benim de yeter. Tamam, kendimizi demir set çekeriz bir. sekiz, yedi, beş ve dördü toplarsan kaç yapar? sekiz, yedi daha on beş. Oha, ben yeni spawner buldum. Ömürcek spawner'ı.
Oha.
Saldırıyorlar.
Keşke ben olsaydım orada.
Aha, meşalem var. Gold Apple'ı yiyip gireceğim içeri.
Kaç tane var golden bir tane. Burada bir tane kırık taş var. İki tane kırık taş, kırık taş var.
İnşallah Gold Apple bulurum ya. İşte bu.
Yedin ama.
Oha, Gold Apple buldum valla.
Hı. Aa kanka sen ş- Oha.
Oo, altın elma.
Kanka sen şimdi şuradan mı geçtin?
Oha.
Bak burada bir şey of of var.
Yok. Sen eski yerlerdesin.
Aa evet. Ben o spawnları bulacağım galiba.
Bulamazsın benim spawner'ı. Yani zor bulmam. Ben altınları almıyorum ya.
Allah'ım. Kayboldum ki.
Nasıl kaybolduk ya? Yukarıya doğru kaçsana sadece. Şöyle bak, benim bana bak. Böyle çıkalım ya.
Tamam. Birbirimize nasıl bulacağız?
Buluruz yukarıda. Yukarıda bulması daha kolay işte.
Aynen.
İnşallah dağda falan çıkmayız ya Rabbim.
İnşallah köyün yakınlarında çıkıyor.
on altı elmas güzel.
Yok. Ben iki, iki, iki tane vardı sana atmıştım.
on altı sekiz sekiz bölüşürüz elmasları.
Hı? Aynen. Şey yaparız. E, bir e, kazma bir tane de balta yaparız.
Ben yine bir yer buldum çıkarken ya.
Hı.
Aa, buradan yukarıya doğru gidiyor. Yukarıya doğru. Abi geri geri örümcek spawnlarına geri geldim ya.
Hı.
Eğeri alayım iki tane. Belki ata falan bineriz.
Harbiden
İpleri al. Şuna son kez bakıyorum. İpleri al.
iplerle şey yaparız yani o filan.
Pancar bal kabağı tohumu güzel. Tamam hadi ben çıkıyorum yukarı.
Ya bir sonraki bölümde yaparız demir farmını. Eğer evi bulabilirsek tabii.
Ne olmasa bilmiyorum.
Evi bulmaya çalışırız. Ne yapalım?
Aa, ben bir yer buldum.
Ne bakayım?
Creeper. Ama çok dar bak.
Oo, elmas mı var?
Elmas yok. Aa, elmas var.
Bu Creeper'mış.
Hani
Creeper'ın bacağını elmas sandım. Ben çıkıyorum yukarı. Sen de çık. Boş ver orayı.
bir Creeper'dan patlatmakta eğleniyorum ya.
Herkes eğleniyordur. Çok iyi. kırk iki demir artı bir demir pişmiş o da. Hayır. Öleceğim. Ölüyordum.
Öleceğim mi?
Dört buçuk kalbim kaldı. İki tane ekmek gömdük.
Yani kaç ekmek kaldı?
otuz dört sende.
kırk beş.
O sana bayağı varmış.
Hı hı.
Ben moblarla savaştığım için daha çok. O yüzden yemeğim daha hızlı tükendi.
Ben sana atarım ya.
Sıkıntı yok, köyde vardı. Eğer köy bulabilirsek tabii burada. Toprak var abi.
Hı.
Sana fake atmıştı ya bir ara toprak. Ben de şimdi attı fake.
Ben de iki, iki kere astım.
Ha. Toprak fake. Ben yukarıya doğru kazalım çıkalım.
Dokuma tezgahı yapabiliyorum ben. Ha.
Dokuma tezgahını ne yapacağız abi? <laughs>
Hayır, iki tane ipim var benim ha.
Bir tane ipim var, güzel.
Sen çıktın mı?
Hı hı. Yani çok az kaldı.
Koordinat ne?
Koordinat iki yüz altmış altı, sekiz yüz otuz dokuz, elli dört.
Kanka üç yüz on dokuz, elli iki, dört,
Sen yukarıya doğru çık, boş ver.
eksi üç falan diyor.
Sen de yukarıya çık.
Sen şey kaynak taşlarından çık çıktın mı?
Çıktım çıktım.
Değil mi?
Biraz önce çıktım.
Ben şimdi
Yo, ben yine çıkmadım, bayağı oldu.
çıktım.
Sabahmış işte bu be.
Sabah mı? Ne ara çıktın?
Ben köyü arıyorum. Tek istediğim şey köyü geri bulabilmemiz. Acaba köydeyken hiç koordinatları aldık mı ya? Önceki videolara bakarım ben.
Anladım.
Hayır hayır, belki F üçe basmışızdır yanlışlıkla.
Harbiden baksana.
Bakacağım videodan sonra. Sonra koordinatlara gideceğim. Sen beraber gelirsin.
Ben çıkıyorum.
Tamam.
Bir saniyeliğine Ladin biyomuna girdim.
İki saniye.
Kazma mı kırıldı?
Aynen. Ama yedek var taş.
Oy. Bir kalbim kaldı.
Aha.
Enerjiyi yapamadım. Aa, bir kalbim kaldı, o neydi öyle, ölüyordum var ya.
İnşallah köyün yakınına çıkalım.
Ben hiç köyün yakınında değilim valla. Ama köyü arıyorum ya. Köy deniz kenarı bir köydü.
Aynen. Denizlerin yakınına.
Abi ben niye yapamamaya başladım enerjiyi? Köyü buldum be.
Yemin et.
İşte bu. Vallahi buldum.
Su filan geldi. Çıkıyorum. Abi inşallah köyün yakınındadır.
Bu bizim köy mü? Bizim köy be. İşte bu. Ben buldum. Sen de bulman lazım.
Ben sularda çıktım.
Bakıyorum bu bizim köy mü? Evet abi bu bizim köy ya.
Evet,
Işınlasam mı?
Şunu
Bir dakika bir bakayım bu bizim köy mü?
ya
Şurada ladin bir yol olması lazım. O yolu bulursam tamam.
taş filan var kanka.
Evet buldum abi.
Tam burası.
Bak bak bak.
Aynen bizim abi.
Aynen. Düşünüyorum.
Aa buldum.
Ha.
Bir tane köy var.
Valla.
Vallahi
Köye git o zaman bir.
bekle bakayım. Bizim köy var.
Bizim köy bizim köy buldun sen de.
Aa ben de buldum. Şansa bala buldum. Dur bakayım.
Harbi ya.
Aynen bizim kanka.
Evet ben senin ismi etiketini gördüm.
Değil mi?
Kalkan çek, bir tane critical vuracağım.
Aa,
Tamam gel. Evimize gidelim ya.
gel. Özledim evimi ya.
Ben de özledim.
Evimde yatmak istiyorum.
Abi yatmak değil de. Ben şimdi direkt şey yapacağım, gider etmez. Hmm, eşyaları boşaltacağım.
Vallahi ben de
Sonra demir farmına başlayacağız seninle.
bilmiyorum. Ben şeyleri, köylüleri getiririm.
Sen, sen köyleri getirir misin?
Getiririm.
Gel buradan girilmiyordu.
Şuradan.
İlk üstü açıyorsun sonra altı açıyorsun.
Biliyorum biliyorum.
Aç üstü.
Ne yapayım yemedim.
Ya bırak bir. Bir dakika. Üst, alt.
Kapat.
Bekle kapat. Üstü aç. Altı aç. Gel.
Ee, sonunda ya.
Oh be ev güzelmiş ya.
Ama kanka şeyleri piş pişirek mi?
Sen bir ilk önce yeni bir şey yap, sandık yap.
Al kanka sana şöyle.
Sandık yap sandık.
Tamam.
Oha altmış dört oldu.
Ne?
Kömürün var mı?
Kömürüm gitti.
Hiç mi yok?
Yok.
Bu yolda kömür var mı ya? Üf, kömür lazım bize. Odanın var mı?
Bunu var, sandık yapıyorum.
Yap. İki tane. Şuraya koy bak double chest'e.
Nereye?
Şuraya.
Tamam.
Sandıkların arasında. Oh. Taşları en üstte. Bak taşları en üst. Ay pardon, ekmeğimi koydum ben. Taşları koy. Tamam. Odunlar şurası.
Bekle, şuradaki taşları da alalım.
Madenler de şurası olsun.
Tamam.
Aynen madenler burası.
Hmm, on tane şey var.
Tamam, benim de kırık taşım var. Kızıl taş pardon. Şunu da koy. Şu, şuraya da değişik eşyalar.
Kanka bir tane var bana. Nereye?
Şuraya yemekler.
Yani değişik eşya. Sen değişik eşya koydun.
Öyle direkt kaz.
Şunlar da mı böyle?
Aynen. Ben de elimle kazıyorum.
Sen buraya elinle mi açtın?
Aha. Yok pardon, kürekle. Şey kürekle, taş kürekle açtım. Tam orayı daha çok kazmana gerek yok. Gel şuraya kaz.
Tamam, ben, ben,
Şuraya atsana sen, ben kazayım.
ben getireyim.
Yok abi getirme şimdi.